Suyunuzda bulunan kireç, evinizdeki çamaşır makinesi ve rezistansla çalışan cihazlarınıza bunu yapabiliyorsa aynı su cildinize neler yapmaz? Kireçli su içerisinde var olan ancak gözle görülmeyen küçük kum taneleri olarak tarif edilebilir ve sert su olarak da bilinmektedir. Her gün elinizi, yüzünüzü yıkadığınız ve duş aldığınız bu sert su cildinize temas ettiğinde neler olur? Tıpkı bu rezistansta olduğu gibi suyunuzun içerisindeki küçük kum tanecikleri cildinizde bulunan gözenekleri tıkar, cildinizi kurutur ve tahrişe neden olur. Ciltte kuruluk, kaşıntı ve pul pul dökülmeler, egzama, sedef gibi cilt ve deri rahatsızlıkları ortaya çıkabilir. Evet, benim evime gelen suyun içerisinde de kireç var. Ne yapabilirim diye soruyorsanız, tak ve unut prensibiyle çalışan, montaj, servis, yedek parça, elektrik, şarj, pil ihtiyaç duymayan manyetik kireç önleyiciler ile ömür boyu kireçten kurtulabilirsiniz. Detaylı bilgi için yorumlara evet yazmanız yeterlidir.